Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Temmuz Pazartesi akşam 23.40 sularındayken kısa vadeli gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cuma günü gümüşte o seviye kırılmayacak demiştik. Küçük bir obo formasyonu vardı günlük bazda. Gramda da arkadaşlar çok gidemeyen yükseliş trendi bitti. 7 TL'nin altı olabilir demiştik burada da. Özet okursak ons gümüşte 26.25'ten bugün düşüş trendi başladı. Obo kırıldı 25.9'dan. O seviye diye bahsettiğimiz noktada aslında 25.9'du. Bu seviyenin kırılmaması gerekiyordu. 25 dolar obo hedef olarak kabaca teorik olarak hedefteydi diye yazmıştık. 26 dolar altında kaldıkça da günlük bazda düşüş trendi devam eder. 25.5 çok önemli bir destek. Çünkü orta ve uzun vadede denk gelen trend desteğimizdi bizim. Orası da kırılırsa ons açısından işler kötü demiştik. Destek dirençleri verdikten sonra gram gümüş dünkü 7.23.5'tan başlayan ufak yükseliş trendini 7.27, 7.31 hedefinin ortasından 7.29'dan döndü. Ve dolar da destek vermeyince arkadaşlar tekrar 7.23 kırarak artık burada stop loss da çalıştırdı ve düşüş trendi başladı. 7.14'ün kırılması ile büyük bir düşüş trendine boyutu arttı diye sizlere aktarmıştık. 7.14 altında kaldıkça da düşüş trendi devam eder. Destek dirençleri burada yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. O açıdan kusura bakmayın. Bunu bugün yine vermeye çalışacağız. Destek dirençleri de tabii ki 7, 6.95, 6.90, 6.88'de sözlü olarak söylediğimizi hatırlıyoruz. Şimdi bugünkü duruma bakarsak arkadaşlar o oboyu tekrar hatırlamak istersek böyle bir sol omuz, baş, sağ omuz ve boyun çizgisini buraya 25.8-9'a koyduğumuzda arkadaşlar buradan bu formasyon aşağı doğru kırıldı ve bu yükseklik kadar aşağı doğru gittiğimizde de bize 24.8 25 dolarlar civarında bir nokta bizi bekliyordu. Kabaca o noktayı da şöyle sürüklersek arkadaşlar gördüğünüz gibi 24.8'lere doğru bir potansiyel oluşuyor. Yine buralarda önceki destek noktası da hemen hemen oradan geçiyor. Ve ayrıca da arkadaşlar şöyle yaparsak Fibo çektiğimizde de gördüğünüz gibi 24.85 seviyesi bizim için önemli bir destek olarak da karşımıza çıkıyor. Bir üst noktada da yine burada 25.7'ler 8'ler zaten kırılmaması gereken seviyeydi. Orada kırıldıktan sonra da düşüş trendi hızlanmış vaziyette. Evet, bu şekilde formasyona baktıktan sonra şimdi bizim analiz tarafımıza geçersek, analiz tarafında günlük baza geçiyorum. Günlük bazda arkadaşlar pardon hemen düzeltiyorum. Ons altın açıldı yanlışlıkla. Evet, burada da yine günlük baza dönüyorum. Gümüş hareketine baktığımızda gördüğünüz gibi burada düşüş trendinin net bir şekilde devam ettiğini sizlere 26 dolar altında kaldıkça devam eder demiştik. Bugün de şu an o rakamı güncelleyeceğim sizlere. Yaklaşık olarak arkadaşlar burada 26 25.65'lerin altında kaldıkça ben burada düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Orası da muhtemelen buraya denk geliyor. 25.55 diyebiliriz. 25.55'lerin altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. İndikatörlerde de bu düşüş trendinin devam edeceğini sanki gösteren olgular olduğu için bizim burada OBO hedefimiz 24.8 olduğu için kabaca buraya doğru devam etmesi söz konusu olabilir. Yani 24.8'lerde desteğin çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Ancak şu an 25.55'lerin altında kaldıkça hareketin zayıf olduğunu sizlere aktarmak zorundayım. Ve burada da oboya ek olarak yine şöyle bir formasyon da çizebiliriz. Gördüğünüz gibi bu da aslında ters bayrak direk formasyonuyla uyuşuyor. Şuradaki yüksekliği de kabaca alırsak bunun da teorik hedefi evet yine 24.9'lar, yani bulunduğumuz noktada. Yani bizim demek ki 24.8-24.9 civarında bir bölgeden tekrardan yukarı doğru dönüp dönemeyeceğimizi incelememiz gerekiyor diye düşünüyorum ve şuradan da bir tane trend çizgisi atarsak burada da yükselişlerinde kabaca yine 25.7'lerde takılması söz konusu olabilir. Bu da ileriki durumları ilgilendirdiği için şimdilik isterseniz sonrasına bırakalım. Kısacası düşüş trendi devam ediyor 25.5 altında kaldıkça. Aylık ve haftalık bazda çok etkileyen bir durum arkadaşlar. Haftalık bazda yine hafta sonu yaptığımız analizlerde bundan bahsetmiştik ama şöyle çok kısa geçeceğim. <clears throat> Haftalık bazda düşüş trendi yükseliş trendine geçmeye çalışmıştı ama düşüş trendi burada devam ediyor. Başarısız oldu yükseliş denemesi. Aylık bazda <clears throat> bir hata yapmışım. Düşüş trendi devam ediyor demişim ama biz bu ay itibariyle eğer 26 doların altında kalırsak düşüş trendi başlayabilir. Yaklaşık olarak bir 10 gün 10 gün daha var ay sonuna. Bakalım 26 dolarların üzerine atabilecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ancak aylık bazda henüz düşüş trendi başlamadı. Hemen panikçi arkadaşlar veya piyasada özellikle yani bilmiyorum yaptıkları çok doğru değil bence. Hemen 19 dolar gelir mi hocam? Birileri şöyle söyledi. Yok 15 dolar, 20 dolar, 5 dolar, yani neredeyse böyle öldürüp bitirecekler. Yani böyle panik yaptıran insanlar var. Arkadaşlar öncelikle tabii ki imkansız değil bu rakamlar ama burada 23 dolarla 24 dolarla kırılmadan oraların gelmesi söz konusu değil. Piyasada sizleri panikletip izlenmek için bu şekilde yorum yapan insanlara lütfen mantık süzgecinde geçirip ondan sonra yorum yapmanızı öneririm. Ona göre dikkatli olmanızı sizlere öneririm. Tabii ki burada böyle şöyle bir tehlike var. Aylık bazda en basitinden bakın alttan desteği attığımızda bizim burada 25.5'lere denk geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet 25.5'ler, hatta halka içerisine alayım.
Halka içerisinde aldığımızda bakın burada bir tehlike var. Bu seviyenin üzerine tekrar hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Ay sonu ne kadar süremiz var? Yoksa burada yine bizim daha alt noktalarda bazı noktalarımız var. O noktalarda da geçen seviyeleri ben size söyleyeyim. 23 dolarlar, 23.2 dolarlar olabilir arkadaşlar. Ama onun altındaki rakamlar tamamen hayal ürünü. Şu an sallamasyon. Olabilir mi? Olabilir ama arkadaşlar bunlar tamamen sallamasyona da dayalı atıyorlar. 30 dolardan aşağı düşünce 19 dolar diyorlar. 19 dolardan 22 dolar çıkınca da 40 dolar diyorlar. İnsanların burada ümitleriyle oynayıp yani duymak istediği rakamları veya panikletmek istediği rakamları ekrana yansıtıp sizleri korkutmaya çalışıyorlar. Ben bunu söylemek istiyorum. Yoksa neye inanmak istiyorsanız inanmakta tabii ki özgürsünüz. Şimdi haftalık bazda da yine burada da deneme buydu. Bakın yükseliş denemesi geldi ama geçen hafta başarısız oldu ve düşüş trendi devam ediyor. Günlük bazda da düşüş trendi devam ediyor. Aylık bazda da düşüş trendine girebiliriz. Ve bu durumda da 24 ve 23 dolarlar söz konusu olabilir. Onun altı şu an atmasyon olur arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Demek istediğim o. Peki biz burada ons <clears throat> gümüş sinyal tablosuna neler yazmıştık? 26.25'ten düşüş trendi başladı dedikten sonra Cuma'dan sonra şu an 24.99'lara kadar gelmiş durumdayız. Peki gram gümüşe bakalım. Gram gümüş tarafına baktığımızda da arkadaşlar burada da yine en düşük 6.89'lara kadar geldik. Burası önemli bir seviyeydi. 6.88, 6.89'da bir kritik seviye var. 7.01, 7.02 bölgesine de önemli bir destek vardı. Bu seviyenin kırılması pek hoş olmadı. Onu söylemek istiyorum. Öncelikle 7.08, 7.18 ve 7.15'ler çok önemli seviyelerdi. Buraları patır patır ons gümüşteki sert düşüşle beraber aşağı doğru geldik. İşin ilginci dolar TL'de bugün birazcık destek vermesine rağmen hiç grafikte bir düzelme yok günlük bazda. 5 saatlik baza bakabiliriz. 5 saatlik bazda evet bir toparlanma görüyorum. Bu noktada yeniden 7 TL'ler arkadaşlar yarından sonra gelme ihtimali bulunuyor. Onu sizlere aktarmak istiyorum. Bunu da yine inceleyeceğiz. Yine <clears throat> ons tarafında birazcık daha aşağı baskı devam ediyor. O yüzden yine 6.88'ler gelebilir. Ama burada sanki kısa vadede öncelikli bir 7 TL'ye doğru bir ivmelenme olabilir. Bunları da takip edeceğiz arkadaşlar. Kısacası gram gümüş tarafında düşüş trendi devam ediyor. 7.04 altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Çok fazla uzatmadan yavaş yavaş özetimizi yapalım artık. Ons gümüşte obo kırıldı ve teorik hedef 24.8-24.9 aralığı gelmek üzere. 24-25.55 altında kaldıkça günlükte Düşüş trendi devam eder. Peki destek dirençleri yazalım hemen. 24.8, 9, 85 yazalım isterseniz. 24,5, 24 dolar. Yani şu an arkadaşlar çok fazla uzağa yazmak istemiyorum. Çünkü dip noktalara yaklaştığımız için bunları takip edeceğiz. Direnç noktasında şu an 25.2, 25.5 seviyeleri bizim için önemli. 25.5'in bir üstünü yazmak istiyorum. Onun daha fazla üstünü yazmamak gerekiyor. Çünkü uzak tarafta kalır diye düşünüyorum. Gram gümüşte düşüş trendi burada 7.04 altında kaldıkça devam eder. 6.88 önemli bir destekti. Test edildi. Daha altta arkadaşlar 6.70'ler var ama yine de uzak tarafta olsa da onu da yazmak istiyorum. Ve destek dirençlerde de bunu yazalım. 6.88, 6.85, 6.78, 6.70, çok uzak tarafta 6.70 var. Direnç noktasında da artık 6 kaçız şu an? 95'lerdeyiz. Peki 95'leri de yazalım. 7, 7.04, 7.08, 7.14. Arkadaşlar daha ötesinde yazmayacağım ben. Bu şekilde özetimizi tamamlayalım. Unuttuğumuz bir şey var mı? 7 25.55 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Ons'ta 6.88 önemli bir nokta. 7.04 altında kaldıkça da günlük bazda gram gümüşte düşüş trendi devam eder. Kaydediyoruz arkadaşlar. Son olarak da yine teknik analiz konusunda bilgi almak isteyen için burada bilgilendirme maillerimiz ve videomuz var. Herkese iyi bayramlar, iyi akşamlar.